Evet, bizim ana sponsorumuz. Ana sponsor değil, tam bir baba sponsor aslında.
Evet.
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 Halil Hocama da selam olsun. Ee, tekrarın biz o,
Kendisine de teşekkür ediyoruz buradan. Senin gibi bir arkadaşımızın arkasında durduğu için.
Allah razı olsun. Ee, o onların güzellikleri. Biz aslında bizde bir marifet yok.
Evet.
Biz buradan ilahileri okuyup bir gönül köprüsü kuracağız dedik. Onlar köprünü, çimentosunu, harcını, kumunu hepsini bizden dediler.
Hani derler ya Hadicim, un var, şeker var, su var, helvayı yapacak adam yok. İşte biz de helvayı yapacak adamlar arıyoruz. Her şey var aslında.
Ben helva yapamıyorum ki.
Yapıyorsun, yapıyorsun.
<laughs>
<laughs> Ya.
Sen, sen de yaptığın işi yap.
Bak helvayı yap, helvayı yaptın sen burada, biz de gelip yiyoruz işte.
Ben hel- ben de helva yiyorum yani, yapmıyorum.
<laughs> Evet.
Neyse, bu güzel sohbete Halil Hocama ve bütün ekibe, selam ekibine e, güzel bir ilahiyle cevap verelim. Jestimiz olsun. Çağırdı beni diye güzel bir uyku var. Çağırdı beni. La'dan okuyalım. Evet. E, sabah bir ilahi. Çok hoş bir ilahi. Sabah makamı zaten apayrı bir kendine has bir olay. Onunla da inşallah reklamlara gireceğiz. Reklamlardan sonra bir yere gitmeyin. Çayınızı, çorbanızı içtikten sonra inşallah sohbete devam edeceğiz, muhabbete devam edeceğiz. Aynı zamanda bizim bizden ilahi isteklerinde bulunan kardeşlerimize de bu ilahi hediye gelsin. Armağan olsun. Hmm. Çağırdı beni uykuda bir hatifi esrar, aman aman, dur yatma ne yatarsın eyle talibi cana. Dur yatma ne Yatarsın eğer talibi cana. Hilkatte seni yatmak için kılmadı Halik aman aman, yarattı seni hizmet için Halik-i Cebbar. Yarattı seni hizmet için Halik-i Cebbar. Çağıra kimin haceti var, canibi haktan aman aman, dursun bilesin vakti seher geçmeye pazar. Dur yatmaya yatarsın eğer talibi cana. Nevruz uyanık buldu deniz devayı, aman aman aman. Dur yatma eğer ister isen sen dahi dur yatma eğer ister isen sen dahi.
Didar.
Selam Helal Et ürünlerin sunduğu Gurbetten Sıla'ya devam edecek.